Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle arkadaşlar daha beraberiz arkadaşlar. Bu site Çılgın Tavuklar arkadaşlar.
Taş sitesi.
Yani ben arkadaşlar kanalı kapattım ama bir video çekeyim dedim sadece sizin için. Tabii bana da destek çıkarsınız bunun sayesinde. Benim aşağıda attığım linkten bu siteye giriş yaparsanız bana da destek çıkarsınız. Şimdi arkadaşlar bu Çılgın Tavuklar diye bir site. Bu sitede şimdi tavuk alıyorsunuz. Böyle mesela 2 adet tavuğum var. Saatlik yumurtlaması 90. O yumurtaları sattıkça arkadaşlar para kazanıyorsunuz. Gerçek para. Mesela akçenizle tavuk alıyorsunuz. Yumurtalarda yumurta çıktıkça, yani bak bu yumurtaya kadar var. Mesela bu 12.000 yumurta çıkartıyor. 300-400'de bir kuruş falan geliyor arkadaşlar. İşte bu kızarığı alsan bir kuruş gelir. Bir kuruş, yani 24 saat içerisinde 24 kuruş falan gelir işte. Arkadaşlar işte benim aşağıda attığım linkten giriş yaparsanız hem bana destek çıkarsınız hem de siz de siteye kayıt olmuş olursunuz. Neyse arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada aşağıda bir tane video linki var. Furkan'ın videosu. Onu da izleyin arkadaşlar. Mükemmel bir video oldu. Neyse hadi bay bay.